Piyasa masasından günaydın. Ben Zeynep Erataman, Araştırma Müdürü Yardımcımız Gizem Uzuner Gençtürk'le beraberiz ama öncesinde her zamanki gibi piyasa açılış beklentileri diyelim. Ahlatcı Yatırım'a dönüyoruz. Karşımızda e, e, Hazine Müdürü Arda Coşar var. Arda Bey günaydın. Neler beklersiniz piyasalardan?
Günaydın, iyi haftalar. Ee, tabii piyasadan cumartesi günkü haberde e, bir nokta dokuz trilyon dolarlık teşvik paketinin A B D'de temsilciler meclisinden geçtiği e, haberi söz konusu. Ayrıca diğer önemli gösterge de A B D tahvil faizleri. on yıllık tahvil faizleri yüzde bir nokta altıya kadar cuma günü çıkıp piyasalar üzerine sert baskı oluşturmuştu. Bu sabah itibariyle yüzde bir nokta kırka e, gerilediğini görüyoruz. E, bu sebepten dolayı, dolayı küresel borsalarda pozitif bir seyir var. Hem Asya borsaları hem de A B D vadeleri pozitif. Bu açıdan Borsa İstanbul tarafında da pozitif açılış göreceğimizi düşünüyorum. Bununla beraber bugün e, imalat P M I günü. Küresel bazda A B D'de, Euro bölgesinde, Türkiye'de imalat P M I'lar var. E, Türkiye özelde e, büyüme verisi var. E, Euro dolar tarafı tabii A B D tahvil faizleri bir miktar gevşeyince dolar diğer para birimlerine karşı değer kaybetti. Euro da bundan bir miktar pozitif etkilendi. E, Şu anda yukarı yönlü bir hareket gösteriyor. E, bir yirmi bir seviyesine kadar bu hareket devam edebilir. bir yirmi bir seviyesi direnç. Bunun üzerine atar mı atmaz mı burası önemli. Ama şu anda kısıtlı da olsa en azından bir yirmi bire kadar pozitif bir hareket Euro dolar tarafında gözüküyor. Altın tarafında tabi Cuma günü A B D on yıllıkları yüzde bir nokta altıya doğru yükselince altında bin yedi yüz yirmiye kadar gerilemeler gördük. Bu sabah tahvil faizleri nispeten gevşeyince hem bunun etkisi hem de bir yandan da tepki alımlarıyla beraber altın tekrardan toparlamaya çalıştığını görüyoruz. bin yedi yüz altmış beş seviyesi direnç olarak kabul edilebilir. bin yedi yüz altmış altmış beş bandına kadar da yukarı yönlü hareketler görülürse sürpriz olmaz. Ancak önemli olan bin yedi yüz altmış beş seviyesinin üzerine tekrar geçer mi geçmez mi bunu izlemek lazım diye düşünüyorum. Bu açıdan bin yedi yüz altmış beş seviyesinin altında izlenmesi gerektiğini düşünüyorum.
Ahlatcı Yatırım Menkul Değerler Hazine Müdürü Arda Coşar. Çok çok teşekkür ederiz değerlendirmeler.